Elimi koyacağım. Hop. Aa. Para kazanacağım. Ye ye ye. Evet arkadaşlar. O. Hmm. Ha, evet arkadaşlar. Para kazandım. Ye ye. O ye. Omega. Enderpearl. Demek hanıma oğlumun ne alaka ya? Hmm. Kaktüs, Melon Sandbox, T N T. Boğulmak, yok, ölmek, yanmak. Kaktüs alalım. Ha, arkadaşlar, o zaman alıyorum ben. <laughs> Ve arkadaşlar kaktüste kendimi kendimi azaltabilirim. Hemen arkadaşlar şöyle koyuyorum. Aa, yanlış yere koydum, neyse. Aa, aha, azalıyor, ye ye ye, sigma sigma. Evet arkadaşlar, canım azalıyor. Gördüğünüz gibi. Ye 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 ye, sigma sigma. Allah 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 Allah. Allah, tamam, altmış dört demirim oldu. Şu toprağı da koyalım. Bak. Allah, yanlış yere koydum. Nobi tata. Evet arkadaşlar, atlayacağım şimdi buradan. Hop. A a a a a a. Kaktüse bağladık. Ölelim ölelim. Ben bunu buraya koyamıyorum. Doğru, buraya koyacağım. O yüzden kum vermişler zaten. Yani ben Melon Sandbox bunu alayım. Ee, Melon Sandbox'ta girmedim anne. Hani Melon Sandbox? Evet arkadaşlar, ekran siyahladı. Büyük ihtimalle giriş yapıyor arkadaşlar. Yani ben yaptım ama. Evet arkadaşlar, ekran siyah şu anda girmedi. Gerçekten de giriyor arkadaşlar. Virüs falan da yok değil mi? Vallahi giriyoruz arkadaşlar. Şu anda girdik arkadaşlar yani. Bir melon öldürünce sanırım para geliyor buradan. Ama bir makineyle öldürmemiz lazım. Şöyle. Şöyle sıkalım. Aa, aa.
Aa, silah aldım. Evet, öldüyor arkadaşlar melon. Size bir kod göstereceğim bakın. Bakın. Yanlış yere tıkladım. Yani yanlış. Bu, bu da yanlış. Ve Sümer'e tıkladık mı? Bu da yanlış. Bu doğru. Arkadaşlar buraya bakın. R yazıyorum. D Mon yazıyorum. Ve şu oka bastığınız an gördüğünüz gibi. Hadi gerçek Minecraft'ımıza geçelim arkadaşlar. Ya da ben burada biraz takılacağım ya arkadaşlar. Evet, Melon hikaye uyduralım bir tane arkadaşlar. Yani. Merhaba, bugün kemik kıracağız bak. Aa, aa. Ben de kırıyorum. Aa, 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 aa. Hmm. Melon var. Oldu. Arkadaşlar bir şey daha deneyeceğim. Bu pardon, şu iğneden basınca ölecek bakın. O ölüyor. İskelete dönüşüyor. Şu anda sanırım ekstra para kazanabiliriz. Yani o kafasına da bas. O kafasına da bas. O. Hmm, hmm. Haydi bakalım artık Minecraft. Bu arada Melon Sandbox'ta şu yeni gelen şeyde video çekmesini bekliyorum. Melon Sandbox'ta oynayan birinin. Yani bununla ilgili umarım video çeker. Evet arkadaşlar. Geç. Evet arkadaşlar, sanırım Minecraft'taki şey silindi. Bir şey olmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka bir görev daha yapacağız ve bundan varsa para kazanacağız arkadaşlar. Oyunu bitir kadar paramız olacak. Evet arkadaşlar, başka mod diye e, bitti paralarımız. Neyse arkadaşlar, Sequoia ağacına tırmanacağız. Hop, Allah çıkamadım. <gasps> No, çıktım arkadaşlar, kapıya çıktım. Bu ağacı tırmanacağız arkadaşlar. Aa, elma düşürdüm, ne kadar şanslıyım. Neyse, son değiliz. <gasps> Oh! Tamam, buraya çıktım. Aa, şu yaprakları biraz kazacağım. Hazır dilerim doğa. Burası çok zor. Şöyle alta kapı koyarak gideceğim. Umarım bir şey olmaz. Allah, düştüm. Neyse. Hmm, tamam. Tamam. Aa. Eh, noob parkurcuyum birazcık arkadaşlar. Onu önemsemeyin. Aa. Ya üstteymiş sanırım. Ya. Abone ol. Tamam, sonunda çıktım arkadaşlar. Oo, buraya geçtim. Yaprakları kırarak ilerleyelim. Şuradaki yaprakları kır. Aa, burada yol varmış. Bakın buraları ben eskiden çıktım. Ah, Sekoya. Aa. Ne? Tamam tamam yaptık. Bu görevi de yap. Aa, ne düştüm. Eh. Bak şimdi. Şöyle. Oh, tamam. Aa! Düşmedim, tamam tamam. Oh. Ay! Düşmedim arkadaşlar. Lili lila tuk tuk sahur İtalyan bir latino why not? Evet arkadaşlar, Sekoya ağacına tırmanıyoruz. Şöyle. Öyle tırmanıyoruz o. Bu ağaca tırmanmak çok zor. Hatta ağacı büyüteceğim arkadaşlar. Daha da zor olacak ama daha çok ödül olacak arkadaşlar. Ah. Direkt oyunu kazanacağız böyle. Ah, tamam tamam. Şu üstünü kaz şöyle.
Kapı üstüne kapı koyabilir miyim? Evet arkadaşlar. Şuraya gelmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle yapsam şöyle. Burayı da ağaç büyütemiyorum. O zaman şöyle atladım mı? Tamam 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 yapamadım. Şöyle kazarak yapacağım arkadaşlar. Oraya. Abone ol. Ha, tamam tamam. Çok iyi. E, şu üstü de kazarsak. Bayağı büyük bir X. O çok büyük. Bu X alıyor ve at. Ne faşor. Eferigor. Parkur yapıyoruz arkadaşlar. Ah. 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 Resmen parkur. Bunun adı gerçek parkur olmalı. Bakın, bakın, bakın. Kırdım. Oo! Oo, atladım, atladım vallahi. Yalan yok arkadaşlar. Bu sefer oraya atlamaya çalışayım mı? Çok büyük bir X. Şu odunu kırsam iyi olur. Hah. Bakın atlayacağım arkadaşlar şimdi. Üç, ah! Atladım, atladım, atladım. Üç deyip hemen atlıyorsun da bu nasıl oluyor? Evet arkadaşlar, şöyle şöyle. Çok zor arkadaşlar. Ayrıca büyütmesek mi acaba? Astım burayı da. Zıplayarak bir tane kapı koydum. Ama sıkıştım.
Aha. Böyle şimdi top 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 yes. Şimdi top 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 deep. Şimdi top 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 yes. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi ağacı büyüteceğiz. Bakın. Hemen arkadaşlar kemik tozu yazalım şuraya. Şimdi buradan atlayabilirim arkadaşlar. O çok normal bir şey zaten. Kemik kırılması için onu yapmalıyım arkadaşlar. Oyundan atlayınca Melon Sandbox yemeğimiz de gelir arkadaşlar. Merak etmeyin. Allah sıkıştım. Aa! Tamam, yaratıcı moddaymışım, onu kabul ediyorum. Yine çıkıyorum şurarak arkadaşlar. Pişkone makina. Evet arkadaşlar. Ve atlıyorum. üç, iki, bir. Osuruk. Ne ne? Ve yay! Zengin oldum. Bir yerleri göremiyorum ama. Hmm. Ha, görmeye başladım. Zengin oldum. Yeah. Hmm, yaratıcı modunda mı? Mehe he. De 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 ne. Melosa doks, Melosa doks de de. Melosa doksandandır. Artık yapan kişi cinsiyetine bağlı. Yani o kız da olabilir, adam da olabilir. Abone olun, bir like atın, bildirimleri de açmayı unutmayın. Osuralım. Şapata. Den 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 onu özlediniz mi? Artık görme vakti geldi. De. Evet, Şapata merhaba. Merhaba. Altı aydır filan görüşmüyoruz. Evet. Bay bay. Benim Kuti diye bir ağacım var. Biliyorum.